Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz. Sinemanın gündemiyle başlıyoruz söze. on iki Mart'ta sahiplerini bulacak doksan beşinci Oscar ödülleri öncesinde kısa aday listeleri açıklanmaya başladı. on dalda açıklanan kısa aday listeleri içerisinde bu yıl gişe rekorları kıran Top Gun Maverick, Black Panther Wakanda Forever ve Avatar The Way of Water gibi popüler yapımlar, Lady Gaga, Taylor Swift, Rihanna gibi pop yıldızları da yer alıyor. Uluslararası film kategorisinde ise Türkiye yine yer almazken Pakistan ilk kez listeye giriyor.
Hannah Beachler, production design, Jay Hart, set decoration. For Black Panther.
doksan beşinci Oscar ödülleri için on dalda kısa aday listeleri açıklandı. on beş filmin sıralandığı en iyi uluslararası film kategorisinde Türkiye'nin adayı Ker yer almadı. Öte yandan Saim Sadiq imzalı Joyland'le ilk kez Pakistan'dan bir film seçilmiş oldu.
And the actor goes to Black Panther. Yes.
doksan birinci Oscar ödüllerinde Black Panther'ın aldığı ödüllerle bir ilki yaşayan Marvel Stüdyosu, bu yılda Black Panther Wakanda Forever'la beş kategoride aday oldu. En iyi görsel efekt listesinde Black Panther'la birlikte Avatar Suyun Yolu ve Top Gun Maverick de yer alıyor. En iyi orijinal şarkı kategorisi için seksen bir şarkı arasından on beş şarkı seçildi. Listede Rihanna'nın Black Panther Wakanda Forever için yaptığı Lift Me Up,
Keep me in the strength of your arms. Keep me safe, safe and sound.
Lady Gaga'nın Top Gun Maverick için seslendirdiği Hold My Hand ve Where the Crawdads Sing filmindeki Carolina şarkısıyla Taylor Swift yer aldı.
You can cry every last tear.
Adaylar için oylama on iki on yedi Ocak tarihleri arasında yapılacak. Son adaylar yirmi dört Ocak'ta duyurulacak ve on iki Mart'ta düzenlenecek törenle Oscar'lar sahiplerini bulacak.
Never, ever go. And things that
Şarkıları uluslararası listelere giren San Marino adına iki kez Eurovision şarkı yarışmasına katılan Serhat Hacıpaşalıoğlu bu üretimlerini That's How I Feel adlı albümde bir araya getirdi. Biz de Serhat'la hem bu albümünü hem de yeni projelerini konuştuk.
Marta Woş'tan Elena Paparizou'ya birçok dünya starıyla düetler yaptı.
I loved you, sevdim seni. Sen de sev beni, sev beni. Since you.
İki kez San Marino'yu Eurovision şarkı yarışmasında temsil etti.
You look sad and lonely, is something wrong tonight? Why this rush to run away? Things will be alright.
Şarkılarıyla uluslararası listelere giren Serhat, çalışmalarını That's How I Feel adlı albümde bir araya getirdi.
That's How I Feel aslında müzik yaşantımın bir best of'u niteliğinde diyebiliriz. İçinde zaten e, uzun yıllardır yaptığım çalışmaların bir kısmı ve onlara eklenmiş yeni şarkılar yer aldı. E, albümü sunarken e, bu yaz başında hem Türkiye hem dünya piyasasına e, remixlerle de e, daha da bir güç kazandırmak istedik. Dolayısıyla ikili bir albüm haline dönüştü. To stay with you tonight, far from every sight and every fear. Dünyanın e, en küçük ülkelerinden birisi San Marino'yu temsil etmem. Ama bunun yanında e, dünyanın çok önemli kadın şarkıcıları da farklı bölgelerden diyeceğim. Çünkü içlerinde tamamıyla e, Fransız e, Victor Laszlo, Amerikalı Marta Bosch, Yunan Elena Paparizou ve Gürcü e, Tamara Gvertseli var. Bunlar kendi bölgelerinde de çok değerli isimler. Tabii benim bu farklı marketlere e, adım atmamda e, çok doğru e, işler olarak ortaya çıktılar.
Serhat geçtiğimiz Cumhuriyet Bayramı'nda Tanju Okan'ın bin dokuz yüz yetmiş beş yılında söylediği Benim Halkım şarkısıyla dikkat çekmişti.
Mertlikte yoktur üstüne. İşte bu benim halkımdır. Bu benim halkım, bu benim halkım.
Türkiye'ye bir saygı duruşu olsun istedim ve bin dokuz yüz yetmiş beşte e, belki de Türkiye'nin en önemli erkek sesi olan rahmetli Tanju Okan'ın söylediği ve yine e, bence en önemli söz yazarlarımızdan Mehmet Teoman, çok değerli dostum, sözlerini yazmış o zaman. Bu parçayı biz altı ayda hazırladık. Öyle çabuk da bitmedi ve o da aslında uluslararası bir prodüksiyon ama Türkçe sözlerle çok uzun yıllardan sonra söylediğim ilk şarkı. E, benim halen o şarkıyı söylerken tüylerim diken diken oluyor.
Serhat iki bin yirmi üç yılında müzik yolculuğuna Türkçe ve İngilizce şarkılarla devam edecek.
Ocak sonu, Şubat başı hemen bir yenisi gelecek. E, ikiye ayırıyorum dediğim gibi. Bunların ilki söz ve bestesi bana ait olan yeni eserler. E, bunun yanında ikinci grupta yer alan eserlerse geçmişten tanıyıp sevdiğiniz e, ama benim bugünün müzik anlayışına uyarladığım, yeniden seslendirdiğim e, günümüzün tabiriyle cover parçalar.
Galata Port İstanbul'daki tarihi paket postanesinde yılbaşı etkinlikleri başladı. Yeni yıla geri sayım devam ederken paket postanesinin ana kubbesinin altında dev çam ağacı ve yılbaşı süslerinin ortamında gerçekleşecek konserlerin yanı sıra pek çok yılbaşı hediye alternatifi de olacak. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Aralık'ta gerçekleşecek etkinliğin ilk konseri Selen Beytekin'le olacak. Konserlerin tamamı ücretsiz olarak gerçekleştirilecek. Yılbaşını evlerinde sinemanın büyülü dünyasına dalarak geçirmek isteyenler için bir de seçki hazırladık.
To experience the magic of the classic story as it comes to life like you've never seen before.
D R Seuss'un çocuk klasiği romanından uyarlanan Grinch'te usta aktör Jim Carrey, Noel'den nefret eden huysuz ve çirkin Grinch'i canlandırıyor.
In a place where the Christmas spirit is everywhere. Well, almost everywhere.
Noel coşkusunun sardığı Whoville kasabasında insanların tek derdi birbirlerine güzel hediyeler vermektir.
Blast this Christmas music!
Kasabaya Crumpit Dağı'ndaki evinden bakan Grinch ise insanların nasıl bu kadar zavallı olabildiklerine şaşırmakla meşguldür. Ron Howard'ın yönettiği filmde Noel, iyi ve kötünün savaşına komik bir pencereden bakıyor.
The Grinch.
And the next day, and next year, and a year after that, I'm shaking the dust of this crummy little town off my feet, and I'm gonna see the world.
bin dokuz yüz kırk altı yapımı Şahane Hayat fantastik bir drama filmi. Frank Capra'nın yönettiği filmde Noel bu fantastik öyküyü destekler nitelikte bir fon oluşturuyor. İflasın eşiğine gelen ve intihar etmeyi düşünen George'un karşısına bir melek çıkar. Melek Clarence, George'a insanlar için farkında olmadan yaptığı tüm iyilikleri gösterir. Her insanın içinde biraz iyilik, biraz da kötülük vardır diyen Şahane Hayat'ta James Stewart'ın performansı da izlenmeye değer.
Deck the halls with Marv and Harry.
Aileniz sizi Noel'de havaalanında unuttu. Cebinizde babanızın parasıyla New York'a uçtunuz.
Give them bricks and give them riches.
Evde tek başına ikide kahramanımız Kevin yine bol kahkahalı ve aksiyonlu bir maceraya dalıyor.
Toss some paint cans down to greet them.
bin dokuz yüz doksan iki yapımı filmde Macaulay Culkin peşindeki hırsızları çocuk aklıyla alt ediyor. Maceranın geçtiği New York'sa Noel'de bir başka güzel görünüyor.
Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülleri Beştepe'de düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Ajda Pekkan iki bin yirmi iki yılı Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde müzik alanında ödüle değer görüldü. Bir yazılı açıklama yapan Pekkan, müzik hayatım boyunca ülkeme olan bağlılığım, sevgim ve milli değerlerim benim için daima önemli ve öncelikli olmuştur. Yurt dışındaki kariyerimde birçok teklifi geri çevirmemdeki temel sebep bu kadim topraklardaki sevgi ve aidiyet duygusudur ifadelerini kullandı. Tiyatro ödülü Ayla Algan'a, İlim Kültür ödülü Hayrettin Karaman'a, Mimari ödülü ise Hilmi Şenalp'e verildi. Ve tamamlarken dünyadan ve Türkiye'den kültür sanat haberlerini bir turla ekrana getiriyoruz ve haber turu ekrana gelirken biz de veda ediyoruz. İyi akşamlar.
Oscar'lı ünlü besteci Hans Zimmer en iyi eserini açıkladı. Inception, Dune, Aslan Kral, Karayip Korsanları serisi, Gladyatör gibi ünlü filmlerin müziklerine imza atan Zimmer, paylaştığı bir videoyla kariyerindeki en iyi işi söyledi. Ünlü besteci, size şimdiye kadar yazdığım en sevdiğim bestemin Interstellar olduğunu söyleyeceğim dedi.
Tonight you're mine completely.
The Normal People dizisiyle ünlenen Daisy Edgar-Jones, Broadway yapımı Beautiful, The Carole King Musical'ın film uyarlaması olan Beautiful'da Carole King'e hayat verecek. Efsanevi şarkıcı ve söz yazarı Carole King'in anlatılacağı biyografik yapımda altmışlar ve yetmişlerde süperstarlığa yükselişi de işlenecek.
But will you love me tomorrow?
Sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen Britney Spears'ın babası Jamie Spears ve eski eşi Kevin Federline, babalık deneyimi üzerine bir kitap yazmaya hazırlanıyor. Gazeteci Daphne Barak'a konuşan Jamie Spears, Federline'la aralarının düzeldiğini ve eski damadının kitap yazmasına yardım edeceğini söyledi. Kevin Federline, Eylül iki bin on dokuzda oğlu Preston'a kötü muamelede bulunduğunu öne sürerek Jamie Spears'a uzaklaştırma kararı çıkarmıştı.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.